Derin Mehmet'e buradan selamlar. Bunların hepsi çok fanatik Fenerbahçeli Ertem. Mehmet Düren. Mete Düren'in yeğeni.
Çok sevgiler kardeşlerimize, yakından duyuyorlar.
Mete Düren'in yeğeni.
Televizyondan da duyuyorlar. Her yerden duyuyorlar. Şu anda bizi. Evet. Şimdi
Bak Umut Güner sana bunu atmış. Umut gösterdim. Ekrana koyayım mı Umut? <laughs>
birazdan
Umut, istersen koyalım ekrana senden geldiğini. Sevgili Umut Güner.
Umut Güner'in sadece bizimle paylaştığı o görüntüyü.
He? Bizimle paylaştığın görüntüyü verelim mi? Hani onun. Hani fırçaladın ya telefonda falan şeyde de. Onu verelim istiyorsan Umut.
Şimdi Sayın Nihat Özdemir hazır. Devrim Zengin'in röportajını bir izleyelim.
Umut. Ya.
Evet Sayın Özdemir, bugün ilginç bir gün oldu. Öncelikle Şenol Güneş açıklandı, ardından Yıldırım Demirören istifa etti. Neler oluyor efendim federasyonda?
Evet, bugünkü yönetim kurulu toplantısında evvela Şenol Güneş'in göreve getirilme kararını yönetim kurulunda oy birliğiyle aldık ve bunu kamuoyuna açıkladık. Evet, Mayıs ayının sonundan itibaren, yani Haziran ayının başından itibaren Sayın Şenol Güneş artık Türk Milli Futbol Takımı'nın antrenörü olacaktır, teknik direktörü olacaktır ve onunla birlikte inşallah eski dönemlerdeki Sayın Şenol Güneş dönemini yaşamak istiyoruz. İnşallah da öyle olacaktır. Biz hocamız iyi bir hocamızdır. Herkes tarafından bilinmektedir. Milli takımda da başarıların devamını istiyoruz.
Peki efendim, ardından bir saat sonra da Sayın Yıldırım Demirören istifa ettiğini açıkladı. Biraz böyle alışmadık bir durum çünkü bir saat önce açıklanıyor. Teknik direktör bir saat sonra da başkan istifa ediyor. Bizim böyle çok dikkatimizi çekti bu Sayın Başkanım.
Zaten Türkiye'de gündemler çok hızlı değişiyor. Bugün de o günlerden bir tanesini yaşadık. Hepimizin bildiği gibi Sayın Demirören Şirketler Grubu iddiayı ihaleyle kazanmış oldu. Tahmin ediyorum bugün de sözleşme yapılacak ve iddia bugünden itibaren Demirören grubuna geçmiş olacak. Sayın Demirören de
Evet, bir donma var.
Allah Allah.
Toparlayabiliyor musunuz arkadaşlar kaseti? Tamam, uğraşıyorlar. Öncelikle Sayın Nihat Özdemir'den özür diliyorum. Kasette bir sıkıntı çıktı şu anda. Arkadaşlarımız toparlamaya çalışıyorlar.
Belli zaten yani tabii o da söylüyor. Her şey çok çabuk değişebilir ama şu an baktığın zaman işaret edilen kişi Nihat Özdemir.
Evet. Beşiktaş teknik direktör adayları.
Bak Umut Güner diyor ki para cezası olursa benden diyor. Yayınlasanız diyor.
Yayınlayalım mı? <laughs> Yayınlıyorum.
Umut.
Evet, o görüntüyü bir ekrana getirelim diyormuşum.
Umut.
<laughs> Şimdi Neyse, bir şey diyecektim.
Olmadı mı? Kaset dondu mu?
Dondu, evet dondu. Şimdi biraz onu arkadaşlarımız teknik ekip ayarlıyor.
Başka bir kaset koyalım.
Beşiktaş teknik direktör adayları dedim.
Başka bir kaset.
Beşiktaş teknik direktör adayları gelsin.
Şenol abi. Oraya gelelim hadi Ertem.
Hazır mı arkadaşlar? Evet. Sergen Yalçın ve Abdullah Avcı'ya dikkat. Biri solda, biri sağda. En güçlü aday olarak onlar gösteriliyor, deniliyor. Bunlar gündemde söylentiler böyle. Hani sosyal medyada, gazetede, televizyonlarda söylenenler. Bunların hangisi?
Birinci aday kim?
Birinci aday Sergen Yalçın.
Değil.
Değil. Kim?
Beşiktaş yönetiminin istediği birinci kişi Abdullah Avcı.
Evet.
Bildiğim kadarıyla. Ha de ki
Bence de çok yakışır. Umut Bey, bence yakışır.
sen kimin olmasını istersin dersen ben Sergen isterim.
Sergen dersin.
Yani neden Sergen isterim? İnandığım, güvendiğim, bilgisine. Hani derler ya bu işte yok Sergen analiz yapma. Sergen'in beyni analiz zaten. Kendi zekası analiz bir. İkincisi bu futbolculuk dönemindeki işte Sergen çalışmaz, Sergen şöyle yapma falan o geçti artık. Sergen farklı bir çocuk. Farklı. Onun için benim dileğim Sergen olması. Yani bir Türk'ün, Türk kendi Beşiktaş'a en son dönemde ben aldım. Olmasını Sergen'in isterim. Ama Abdullah Avcı birinci istek yönetimde. Ama sosyal medyaya baktığın zaman Banko Sergen Ertem.
Hı hı.
Açık ara Sergen Yalçın. Taraftarın herkesin istediği. Ama ben de yine söylüyorum bakın.
Ama bence taraftarlar Abdullah Avcı'yı daha çok ister herhalde ya.
Hayır Sergen.
Öyle mi?
Açık ara Sergen. İstersen anket yap, açık ara çıkar. Abdullah Avcı'yı yönetim istiyor. Şimdi şuna takılmayın arkadaşlar. Sergen işte şöyledir, Sergen böyledir, çalışmaz, disiplinlidir falan. Bunları falan kenara bırakın. Böyle bir dünya yok. Beşiktaş'ın teknik direktörü olduğun zaman zaten hayatın senin Beşiktaş oluyor. Her şeyin Beşiktaş oluyor. Başka bir düşüncen olmaz. Bundan daha güzel bir onur olabilir mi Sergen için? Yani onun için yani kesinlikle işte Sergen şurada işte gençken şöyleydi böyle. Hayır, ben yaşadım Sergen'le bir sürü şeyler. Ama geçti artık, o futbolcuydu. Şimdi antrenör, teknik direktör. Yardımcıları da var, analizcileri de var, istatistikleri, maçları seyretmeye falan hepsi var. Ama onlara da gerek yok Sergen'e. Sergen'in elinde iyi oyuncu olsun. Onun zekası, oyun görüşü hepsi yeter Sergen'e. İnşallah olur. Benim dileğim Sergen'in bir gün Beşiktaş teknik direktör olarak görmek. Ha eleştiririm de buradan. Hata yaptığı zaman Sergen'i de eleştiririm ayrıca da. Hata, bana göre hata yaparsa eleştiririm de.
Sergen Yalçın, Abdullah Avcı, Niko Kovac, Bayern Münih Teknik Direktörü bugün Borussia Mönchengladbach en son 3-1 öndelerdi. Borussia Dortmund yenilince aynı puandalar şu anda. Şampiyon yapma ihtimali bence çok yüksek. Niko Kovac, Tayfun Korkut, Guti Hernandez, Slaven Bilic, Lucescu ve bir isim daha vardı arkadaşlar. Oysa ki yazmıştım ben.
Yok.
WhatsApp grubunda almamışlar onu.
Yok Ertem.
Jorge Jesus, Benfica, Sporting Lisbon teknik direktörlüğü yapmış. Jorge Jesus ismi de vardı. Ama en kuvvetli iki aday Sergen Yalçın ve Abdullah Avcı. Sinan abi çok güzel bir şey söyledi. Yönetim Abdullah Avcı'yı istiyor. Sosyal medya Sergen Yalçın diyor. Bakalım ne olacak? 1,5 sene önce Kayseri Spor Teknik Direktörüyken Sinan abiyle bir cenazede
Ama bu de boş geçmem Ertem. Ben mesela birazdan Beşiktaş yönetimine diyeceğim mesela. Şenol abi de yıpratmayalım diyeceğim. Şenol Güneş'i de yıpratmayalım. Konya maçından sonra Beşiktaş taraftarı Şenol Güneş'e bence veda etsin. Bu benim fikrim. Bak diyorum ki bence veda etsin. Ha bana kalsa Şenol Güneş uzun yıllar Beşiktaş'ta kalsın ama milli takıma gitmiş. Orayı istiyordu Şenol abi. İlk bana zaten o zaman söylemişti de. Ama anlatamazsın bazı şeyleri. Ha keşke devre arası Ocak ayında bu iş gerçekleşseydi, milli takımın başına geçseydi, Beşiktaş yoluna öyle baksaydı. Çünkü Beşiktaş'ta bakıyorsun Şenol Hoca gitti diye teknik direktörlükte takımın performansı olumsuz olarak düştü. Şampiyonluk şansı azaldı diye performansı düştü takımın.
fotoğraf gönderdi.
Dolayısıyla bunlar yarın bir iç saha mağlubiyetinde Şenol abi bugün ufak ufak mırıldandı taraftarlar. Şenol Hoca bu takım niye oynamıyor diye. Yarın kötü bir maçta sevgili Şenol Güneş'e iki şampiyon yapmış. Şenol Güneş'e kötü veda etmeyelim. Bu benim fikrim. Yıpratmayalım. Bundan sonra ben baktım Şenol abi de çok fazla artık Beşiktaş taraftarı gitti gözüyle baktığı için benimsemeyebilir ama onun için ben de diyorum ki Şenol Güneş'i kaybetmeyelim. Kaybetmeyelim. Az çok tecrübeme inanın.
Şimdi bir...
Yani bundan sonra olacak olanları tahmin ediyorum. Kötü bir sonuçta Şenol Hoca'ya bir protesto olursa üzülürüm ben.
Aynen öyle.
Ondan dolayı inşallah olmasın Beşiktaş taraftarı. Çünkü bize iki tane aslan gibi şampiyonluk vermiştir. Şenol Güneş'i ne olursa olsun sakın ha, sakın ha şey yapmayalım. Evet, senin Ertem.
Şimdi Sinan Engin'le Sergen Yalçın 1,5 sene önce baba oğul evlat gibi Sinan abinin bir
Sevgili Mustafa Saral'ın babasının cenazesinde bizim. Şişli Camii'nde Ertem.
evet.
Mustafa Saral'ın kim olduğunu biliyorsun. Başakşehir'in futbol şube sorumlusu sevgili buradan Mustafa Saral'ı Allah rahmet eylesin babamızın.
Başakşehir'de. Biliyorum. Rahmet isteyelim bir kez daha mekanı cennet olsun. Mustafa Sarı'nın babasının mekanı ve tüm ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun.
Orada Serci ile muhabbetimiz.
Bir görelim bakalım.
Sinan abi, siz de her zaman söylersiniz. Belki şu an değil tabii ki Şenol Hoca var ama yıllar sonra veya kısa bir zaman içerisinde Şenol Hoca'dan sonra, Şenol
Yıllar sonra mı? Öldükten sonra mı?
Ne yapıyorsun Sercan ya?
Öldükten sonra mı?
Hoca'dan sonra, Şenol
Hayır, öldükten sonra falan mı? Yıllar sonra.
Şenol Güneş'ten sonraki hocası inşallah Sergen Yalçın olacak Beşiktaş'ın. İnşallah. Benim temennim o.
Yani ben çok hayallerle yaşamıyorum. Gelecek planlaması yapmadım. Yapmıyorum da yani güne göre hareket ediyorum biraz.
Sergen şu tecrübe meselesini bir anlatsana.
Ha bu tecrübeli olmak ne demek bir anlatsana.
Sinan abi televizyonda sürekli söylüyor tecrübe kazanmanız lazım diye. Ben de dedim ki nerede tecrübe, ne yapacağız yani tecrübe? Okul falan olsa bir tecrübe okulu falan mı var? Oraya mı gitmemiz lazım? Öyle bir okul varsa ona gidelim, tecrübeyle ilgili bir okul falan. O biraz, vallahi biz Türk futbolu olarak biraz o konularda sıkıntılıyız.
Dur. Arkadaki kim biliyor musun? Biraz daha gel geri. Gözlüklü. Geçen dönemki disiplin kurulu başkanı bak şu arkadaki Hüseyin abi. Bak gördün mü Ertem?
Gördüm.
Onu yediler biliyor musun geçen sene? Hüseyin abi dünyanın en namuslu adamıdır. Yalnız bir şeyde kızdı dedim. Aziz Yıldırım'a fazla ceza vermişsin dedim. <laughs> Çok vermişsin dedim. Dedi yönetmelik onu gösteriyor dedi. Şeytan. Bak Hüseyin abiye de buradan çok selamlar. Evet dinleyelim.
Devam edelim.
Biz Türk futbolu olarak biraz o konularda sıkıntılıyız. Çünkü herkes bir tecrübeden, bir şeyden bahsediyor ama ya tecrübenin ne olduğunun bence kimse farkında değil yani Türkiye'de. Tecrübenin ne demek olduğunu yani.
Zidane örneğini verdin bana mesela anlattın.
Tecrübe diye bir şey yok yani. Bu vasıf insanda varsa vardır.
Aynen öyle.
Yoksa yoktur. 20 senede çalışsan bir şey olamazsın. 3 ay çalışırsın, çok önemli yerlere gelebilirsin.
Aynen.
Yani bu iş öyle bir iş. Bana göre ucu çok açık bir iş. O yüzden ben öyle tecrübe mecrübe o işler bana çok sağlıklı. Bana göre değil yani o işler.
Hazırım diyor. Hazırım diyor yani.
Evet. İşareti o zaman vermiş Sinan abi zaten. Beşiktaş taraftarlar da Twitter'dan ve Instagram'dan bize yazabilirler. Sinan Engin'e ve Ertem Şener'e Instagram adresinden bize bol bol yazabilirsiniz sevgili seyirciler.
İnşallah.
Sergen mi Abdullah Avcı mı, hangisi olsun?
Yetişsin artık. Yetişsin.
Evet.
İsimler yetişsin. Bırakalım. Bakın Galatasaray'ın bir Fatih Terim'i var. Niye bizde olmasın?
Doğru.
Anladın mı? Sıkışınca Fatih Terim geliyor, hop düzeltiyor işi. Anladın mı Ertem? Yani yetişsin.
Doğru.
Sergen eski Sergen değil.
Doğru.
Ben Sergen'i aldım, Beşiktaş aldım ilk bana böyle yaptı. Anlattım falan filan böyle gece falan.
Çok disiplinli demek istiyorsunuz.
O dedi Sinan abi dedi ben böyle yaşayamam dedi. Ama o Sergen değil. Biliyorum çünkü. Biliyorum.
Müziği alalım artık, 33 numarayı bir verelim.
Evet.
Müziği alalım. Üzücü bir olay. Gözümüzü bir açtık sabah.
Allah rahmet eylesin ya.
Antalya'da dün Antalyaspor Ankaragücü karşılaşması oynandı. Maçtan dönen otobüs Ankara'ya giderken Afyon yakınlarında bir trafik kazası geçiriyor. Minibüs devriliyor. İki taraftar ölüyor. 24 kişi yaralanıyor.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Mekanları
Kazadaki vefat eden kardeşlerimiz, bu kardeşlerimiz, Allah ailelerine sabırlar versin.
aynen öyle Ertemciğim.
Evlat acısı, birisi 15, birisi 17 yaşında. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne söylenir bilemiyorum.
Ateş düştüğü yeri yakar Ertemciğim.
Aynen öyle.
Biz burada 2 gün konuşuruz. Taraftarlar orada arkadaşlar ama anası babası sevenlerine Allah sabır versin. Bu çocuklar futbol maçına gitmişler.
Amin.
Oradan bir futbol maçı otobüs Takdir ilahi diyelim. Ama dikkat etmek lazım.
Takdir ilahi ama Sinan abicim bak, kazada yaralanan otomobil sürücüsü karşıdan çarpan Abdil Erkan yapılan doktor kontrolünde yani alkollü olduğu ortaya çıkmış.
Alkollü. Ya bak sevgili büyüklerimiz.
Böyle bir şey var mı ya?
Ya şu alkolle araba kullananlara hapis cezası yapın ya. Atıyorlar Avrupa'da ya. Hapis atıyorlar futbolcuları falan ya. Alkolle bak öldürmeye teşebbüs.
Aynen ya.
Alkolle araç kullanma. Buyur öldürdü. Buyur öldürdü. Yıllar evvel benim çok sevdiğim bizim Ali abi vardı. Ali abi Ercan ve eşi, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Karşı yoldan gelen araba Ertem bu yola geçiyor. Çarpıyor. He?
Evet.
Dünyanın en iyi insanlarıydı biliyor musun? Ve o çarpan arabanın içinde bira şişeleri yerlerde. Ağır cezalar, ağır hapis. Atalım hapise. Yazık. Bak. Allah rahmet eylesin. Ateş düştüğü yeri yakar.
Allah rahmet eylesin.
Ankaragücü camiasının başı sağ olsun. Yaralılara da acil şifalar dileyelim.
Amin, amin.
Dileyelim. Ankaragücü'nü tebrik ediyorum. Bari oradan da moralli döndü çocuklar ama yapacak bir şey yok. Ya yemişim futbolunu ya. Yemişim şeyini ya bak. Gitti. İki tane pırıl pırıl çocuk.
Ne skor, ne futbol, hiçbirisi önemli değil.
Şimdi anaları, babaları, abileri, kardeşleri ağlıyorlar şimdi. Yanmışlar. Yanmışlar. İçleri yanıyor şimdi.
Ankaragücü, Beşiktaş, Bursa, Trabzon, Fener küme düşsün de insanlar hayatta kalsın. Yani önemli olan bu kardeşlerimiz. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Mekanları cennet olsun.
Abi şu alkol işini anlamıyorum ya.
15 yaşında, 17 yaşında. Bir de şunu söyleyeceğim. Annelere babalara sesleneceğim. 15 yaşındaki, 17 yaşındaki çocukları ne olur göndermeyin böyle maçlara, deplasmanlara, uzaklara.
Alkol işini anlamıyorum ben be.
15 yaşında bir çocuğu göndermeyin. Yani hani
Abi çok şey olsun. Çok çevirme olsun. Her yerde yapın çevirme. Her yerde. Ben bazen buradan çıkarken hemen yukarıda bakıyorum çevirme var. Çocuklara selamünaleyküm diyorum falan filan diyorum. Hadi çocuklar diyorum gel versiniz üfleyeyim diyor. Abi gerek yok zaten yayından geliyorsun.
evet.
Yayında herhalde değil. Yani her yerde çevirme olsun. Ve ağır cezalar dedim hapis abi hapis. Öldürmeye teşebbüs ya.
Doğru.
Alkolü yakalan atın abi. Yatsın bir ay, 2 ay, 3 ay.
Evet, alalım fotoğrafı. Mekanları cennet olsun. Bir fotoğraf vermiştim arkadaşlar. Programın sonuna geldik.
Sevgili Volkan Başaran bizi seyrediyor.
Verin artık, verelim.
Kardeşimi de öpüyorum Volkan Başaran'ı.
Çok selamlar Volkan kardeşime.
Ayrıca Demir Tellioğlu da bizi seyrediyor stüdyodan. Büyük Fenerbahçeli Demir Tellioğlu da. Buradan öpüyorum Demir Tellioğlu.
Çok selamlar. Evet, sevgili Selahattin Karadeniz, Menekşe Karadeniz, kızları Selin. Sevgili Selin'in 12. yaş günü. Selin'i öpüyorum. Çok sevgiler, selamlar.
Ay, biz de öpüyoruz.
Selahattin Karadeniz'e, Menekşe Karadeniz'e ve yavrularına, çocuklarına buradan çok sevgiler, selamlar. Ailece bizi izliyorlarmış. Kocaman sevgiler. Sinan abicim, var mı eklemek istediğin?
Şu Mehmet Düren çok tehlikeli adam Ertem.
Evet, Selahattin Menekşe ve çocukları.
Bu Mehmet Düren çok tehlikeli bir adam. Fenerbahçeli bütün futbolcularla fotoğrafını görürsün onun. Bakın Mehmet'in Instagram'ına bakın.
Biliyorum, biliyorum.
Bütün hep Fenerbahçeli futbolcularla isim var.
İbo Grande'ye, İbrahim abiye buradan kucak dolusu sevgiler.
Vay!
İbrahim abiye kocaman sevgiler.
Ekibe bak. Ekibe bak. Benim ekibi görüyor musun? Metin, Derin Kemal, Celal, Sinan ve Tehlikeli Mehmet.
Hepsine selamlar. Hepsine selamlar.
Tehlikeli Mehmet. Benim ekip. Hepinizi öpüyorum ekibi.
Hepsine selamlar. Kucak dolu sevgiler İbrahim abime selamlar buradan. Sevgiler, selamlar. Evet, Metin amcaya buradan, Metin Türkiye Budapeşte'ye kucak dolu sevgiler, selamlar. Selma teyzeye ve Metin amcama kocaman sevgiler Budapeşte'ye.
Oradaki Budapeşte'ye çok selam.
Metin amca seni seviyoruz. Metin amca yalnız değilsin, geliyoruz yanına.
Oğuzhan'a.
Metin amca geliyoruz yanına Budapeşte'ye.
Oğuzhan geliyor. Yalnız o fotoğraftaki arkadaşlar bir mağazada çalışan arkadaşlar. Hani böyle şey resmi gibi <laughs> olmuş falan, anladın mı? Orada mağazada bir çalışan arkadaşlarımız bizim.
Evet. Evet. Hepsine selamlar kardeşlerime. Derin Mehmet'e <laughs> selamlar, sevgiler. Derin Mehmet. Derin Mehmet. Mehmet. Derin Mehmet. Evet. Bu arada yine İstanbul Hairline ekibi bize sevgilerini, selamlarını gönderiyor. İstanbul Hairline ekibine teşekkür ediyorum. Sahadaymış Dinçer. Dinçer saç ektiriyor. İnan bana bak. <laughs> Dinçer saç ektiriyor. İstanbul Hairline'a saç ektiriyor. İstanbul Hairline ekibine buradan kucak dolu sevgiler. Yine sormuşsunuz. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Instagram'dan İstanbul Hairline görebilirsiniz. Instagram adresinden bulabilirsiniz sevgili seyirciler. Oradan iletişime geçebilirsiniz artık. Saç ekim merkezi konusunda gelen soruları da böyle yanıtlayalım. Instagram'dan İstanbul Hairline diye belirtebilirsiniz. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Yarın akşam Türkiye'nin efsane kadrosuyla karşınızda olacağız. Hoşçakalınız.